Belediye hizmet binamızın inşaatıyla birlikte inşallah hem bölge canlanacak hem bu bölgede herkesin rahat bir şekilde ulaşabileceği güzel bir lokasyonda olacak. Hem de bölge olarak yeni, modern, işlevsel insanların rahat bir şekilde gelip ulaşabilecekleri özel ve güzel bir mekan olacak. Etrafındaki Millet Bahçesi ile birlikte de burası artık böyle Yeşilyurt'umuzun yeni cazibe merkezi olacak. Çok güzel bir planlamayla aynı zamanda da burası özellikle insanların spor yapabileceği, gelip dinlenebileceği, çeşitli böyle aktivitelerde bulunabileceği ve otoparkıyla, farklı sosyal donatılarıyla bölgeye değer katacak, bölgenin kıymetini daha da kıymetlendirecek güzel bir alan olacak. Bizler de buradaki çalışmaları dönem dönem ekibimizle birlikte gidip organize ediyoruz. Yerinde inceliyoruz, çalışmaları kontrol ediyoruz. Tekrardan bölgemize hayırlar getirmesini diliyorum.